Arkadaşlar selam. Burada sessiz bir yer bulup videoyu çekmeye çalışıyorum. Şimdi Sheraton Otel'e geliyorsunuz. Ankara'dan İngiltere vizesi alacak arkadaşlar. Özellikle TLS Contact ile alacaklar. Aracı kurumla alacaklar. Sheraton'a geliyorlar. Sheraton'ın yani lobisinden içeri girince zaten vize başvurusunu sorunca güvenlik sizi yönlendiriyor. Hangi ülke olduğunu da soruyor. İngiltere dedim. Direkt buraya yönlendirdi. Benim randevum saat 12, 11'den önce buradaydım. Şimdi bekliyorum. Evraklarım falan her şey hazır. Yandaki fotokopi işleriyle uğraşan kadınlara da sordum. Hani 12 beklemem gerekiyor ama daha önce de verebilirsin falan dediler. Öndeki güvenliğe sorduğumda da bu vize merkezindeki. O da tam 5 dakika önce evraklarını getir ver dediler. O yüzden birkaç kez gidip arada kontrol edeceğim. Şimdi size nasıl bir ortam var burada falan onu tanıtacağım. Öyle genel bir vlog olacak, neler yapıyorum ona dair. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bekleme yerine geçtim. Benim randevum 12'deydi. Gittim oradaki güvenliğe sordum. Biri 11.45'te gelip evraklarını kapıdan vereceksin dediler. Kapıdaki sistem bana gayet saçma geldi. Çünkü böyle almıyorlar içeri yani. Böyle ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Öyle söyledi. Diğeri de 11.55'te getir dedi. 11.30'da gidip bir daha kontrol edeceğim. Birine daha soracağım. İşte 10-10 dakika aralarla gideceğim. Şimdi ben biliyorsunuz dil okulu aracılığıyla gittiğim için dil okulu evraklarımı ayarladım. Ama ben ekstra benden ne istediler bu evrakların içinde? Dil okulu işlemleri dışında, oradaki kabul mektubunun dışında neler oldu? Onu size anlatacağım. Özellikle bireysel turist vizesiyle gitmek isteyen olur ya da böyle benim gibi dil okuluyla gitmek isteyen olur, bilmek isterler diye anlatmak istedim. Şimdi şöyle, buradaki belli evrakları ben anlamıyorum. Dil okulunun kendi yaptığı şeyler. Sadece dil okulunun hazırladığı evraktan bakarsan şu kadar kalınlıkta bir evrak var yani. Bayağı fazla. Hazırladığı şeylerden biri oradaki okulun yöneticisi, işte Brighton'daki okulun yöneticisinin ıslak imzalı mührü falan kabul mektubu vardı. İşte bu öğrenciyi okula kabul ettik gibi. Bir onu anladım. Onun dışında benim bu belge ekstra koyduğum şeyler sponsor olarak gösterdiğimiz biri vardı. Benim işte masraflarımı annemin karşılayacağını söylemiştim. Annemin belli belgelerini istediler. İşte mesela 3 aylık maaş şeyini koydum. Bordrosu diyorlar galiba. Onu koydum. Sonrasında böyle şey vardı. Annemin dışında mesela üzerinde tapu olan taşınmaz mallar falan varsa, arsadır, taşınmaz mal, bunları koyabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Onun dışında böyle birikim hesabı falan varsa onun da hesap dökümünü koyabilirsiniz. Ben işte onun yerine taşınmaz malı koydum. Sizin kendi üstünüze ait taşınmaz mal varsa onu da koyabilirsiniz. Vize konusunda artı oluyor çünkü şey mantığıyla düşünüyorlar. Burada bir yerleşik hayatı var gibi düşünüyorlar. Onun dışında benim ayarladığım işte dil okulu için mesela okuldan transkript, öğrenci belgesi, İngilizce, ıslak imzalı falan bunları koydum kendim. Zaten daha önce ben iki vize aldığım için, Polonya vizesi ve Amerika vizesi aldığım için onların eski vizelerimin fotoğraflarını da istediler. Onların eski pasaportunda kalan kısımlarını da koydum. İşte Amerika ve Polonya vizesi var. Zaten pasaportum yeşildi ama Polonya'da uzun oturum aldığım için onu da koydum. Sonra Güncel pasaportum geldi. Yeni pasaport almıştım. O güncel pasaportumun güncel pasaportuna ait ön sayfasını koydum. Daha sıfır bir pasaport yeni geldi. Önceki pasaportum bitmişti. Onu koydum. Başka burada koyduğum bir şey var mı? İşte en sonda benim o kabul mektubumu bana dil okulu attı. Kabul mektubumun çıktısını aldım. Geri kalan da işte siz bu dil okulu aracıyla gidiyorsunuz. Tüm ödemeyi yapmanız gerekiyormuş. Onun sıfır kalan şeyini, kağıdını da koyuyorlarmış. Onu da aldım sabah ve onu da koydum. Bu kadar. Geri kalan diğer belgeleri dil okulu hazırladı. Ben bunlarla gidiyorum. Tabii ki görüşmeye gelirken kimliğinizin ve pasaportunuzun yanında olması gerekiyor. Şimdi pasaportu vereceğim. Kimliği de isterlerse veririm ama sanmıyorum. Yine de yanınızda bulunsun diyorlar. Benim anladığım evraklar bunlardı. Onun dışında geri kalan buradaki dokümanlar daha çok dil okulunun hazırladığı şeyler. Zaten burada da yazıyor. 11 Nisan saat 12'de vize randevum oldu. Bakalım. Şimdi ben gideceğim. Az kaldı. Kaç var? 15 geçiyor. 15 dakika sonra tekrar sorarım. Ne oldu, ne bittiler anlatacağım size. Ve burada benim bildiğim aracı kurum olduğu için aracı kuruma da 650 lira bir ücret ödeyeceğiz. Bu ödediğiniz İngiltere hükümetine ayrı bir şey. Bu sadece aracı kurum olduğu için buraya ödüyorsunuz. Onun dışında size diyebileceğim bir şey var mı onu düşünüyorum. Şöyle hemen bir tarayayım bilgilerimi. Burada benim bir fotoğrafımı çekeceklermiş. Bir de parmak izimi alacaklarmış diye biliyorum. Tabii sizi süreci güncelleyeceğim. Şimdi biraz daha bekliyorum. Sizi genel haberdar edeceğim süreçten. Tamam, açıyı herhalde ayarlayabildim. Arkadaşlar bugün bu videonun her yeri bir kısımda oldu. Çünkü bir vize görüşmesindeydim, bir çıktım, bir oradaydım, bir oranın lobisindeydim. Sürekli bir yerlerde çektim ama devam ediyorum çekmeye. Şimdi içeride tabii ki size görüntü çekemedim. İçeriye girmeden önce ne oldu, içeride neler oldu bunu anlatacağım. Çünkü kesinlikle telefon kullanılmasını istemiyorlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. O yüzden bunu bilerek gidin. Yani orada yanınızda tutabilirsiniz. Çok sıkı bir yönetim yok hani eğer tek gideceksiniz ama telefonunuza bakmaya çalıştığınız zaman böyle kısa bir baksanız, saati kontrol etseniz bile uyarıyorlar. İşte hanımefendi telefonu kaldırın, beyefendi telefonu kaldırın. Bir sürü güvenlik var, böyle kafanızda oluyorlar. Çok rahat hareket edemiyorsunuz. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi ben içeri girmeden zaten kapıdan evraklarımı verdim. Kapıdaki adam düzenledi. İşte bunlara gerek yok dedi. Bunlara gerek var dedi. Bir sıraya koydu ve 650 liralık ödemeyi ben orada kapıda kart ile yapabildim. Siz de nakit ya da kartla ödeyebilirsiniz. Kartla sıkıntı olmuyor. Bunu söylemek istedim. Dediğim gibi 650 lirayı aracı kurum olduğu için ödedim. Direkt İngiltere konsolosluğu olsaydı böyle bir şey olmayacaktı galiba ama bu aracı kurum üzerinden yürütüyorlar faaliyetleri zaten. Ankara'dakiler için söylüyorum. Onun dışında ben zaten 125 dolar, 128 dolar gibi bir şeydi herhalde. İngiltere vizesine ayrı başvuru yapmıştım zaten konsolosluğa. Bu 650 lira ödediğim kısım onun dışında bir şey. Eğer siz de bu aracı kurumu kullanacaksınız, 6 aylık vize benim gibi, siz de ödemek durumunda kalabilirsiniz. Yani bu kısmı da dediğim gibi başta kartla ya da nakitle gayet rahat ödeyebiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor.
Ödedikten sonra işte bana zaten faturayı verdi. Fişi verdi. Ben içeriye geçtim arkadaşlar. İçeride de zaten belli odalar var. İki memur çalışıyordu. Böyle küçük küçük, çok dar bir alan bu arada. Beklerken ben sıkıldım. Aşırı büyük bir yer değil ama içeride yine tabii ki alan var. Bekledim. Sıra numarası verdi bana o adam. Sıra numarasına göre ekrandan takip ettim. Bekledim. Valla biraz uzun bekledim. Bir 20 dakikayı geçti açıkçası. 20 dakikadan fazla bekledim. Sonra sıra bana geldi. Önümde çünkü 6-7 kişiden fazla vardı. İşte 7-8 kişi falan vardı. Sıra bana geldi. İki memurdan birinin yanına gittim. Zaten evraklarımı verdim. Sonrasında pasaportumu istedi. Benim daha önceden vizelerim de vardı. Onunla ilgili sorular sordu. İşte Amerika vizem ve Polonya vizem vardı. Normalde yeşil pasaportum var ama Polonya'da uzun, uzun dönem kaldığım için, uzun dönem olduğu için uzun bir vize almıştım. Ve orada da mesela onlarla ilgili videolar yapmıştım. Polonya vizesi ya da Amerika vizesini merak eden varsa o tarz videolarımı da izleyebilirler. Şurada kartlar kısmında çıkacak. Onları sordu. Eski pasaportumda kaldığımı söyledim. Çünkü benim 5 yıllık pasaportumun süresi bitti. Yenisi gelmişti. Ama orada fotokopileri duruyordu. Oradan teyit etti. Bunu konuştuk. İşte dil eğitimine mi gidiyorsun dedi. Evet. Süresini söyledim. 3 hafta gideceğimi söyledim. Onu konuştuk. Sonra tamamdır dedi. İşte bu sırada çalışan kişi bu evraklarımı, mesela o gerekli kabul mektubudur, transkriptimdir, pasaportun evraklarıdır. Hepsinin fotokopisini aldı. Sonra bana bazı asılları geri verdi. Pasaportum hariç. Bir tane de bana bir kağıt imzalattı. İşte o kağıtta da dönüp kendim alacaksam imzam vardı. Hani dönüp pasaportu ben alacaksam bu kağıdı gösterecektim ki bana yakın olduğu için ben alacağım dedim. Hani posta yoluyla istemedim. Öyle bir imkanları da var. Eğer ben gelemezsem arkada vekalet verdiğim kişinin adını yazabiliyordum, imzamın olduğu. O kağıtla gidecektim. Bu şekilde bir konuşma gerçekleşti aramızda. Sonra başka ne söyleyecektim size? Kadın işlemlerimi halletti dedi. Şimdi senin biyometrik fotoğrafın çekilecek ve parmak izin alacak. Yine bekleyeceksin. Sonra gittim. Bu sefer çok beklemedim ama yana geçtim. Bir 5 dakika, 5-6 dakika, 10 dakika değildir yani bekledim. Adam beni çağırdı. O sırada da şöyle bir ekrana bakıp adınızı ve doğum tarihinizi söylüyorsunuz ekrana doğru. Ondan sonra diyor ki tamamdır, şimdi senin biyometrik fotoğrafını çekeceğim. Sonra benim biyometrik fotoğrafımı çekiyor. Saçlarım falan da sorun olmadı. Kahkülüydü ama hiç böyle uyarmadı. Bir ben açmaya çalıştım ama adam bir şekilde uyarmadı. Yani çok kasmadılar fotoğrafta. Sonra fotoğraf işi de tamam dedi. Şimdi dedi sağ ve sol elimin 4 parmak, 4 parmak ve tüm parmaklar. Bir de aynen baş parmaklar, tüm parmaklarımın izini almışlar. Bir an sadece baş parmak mı diye düşündüm. Hayır, tüm parmakların izini almışlar. Birkaç kez onun izni aldı. Bu kadar dedi, işlem tamam, çıkabilirsin. Pasaportum da 3 hafta 5 hafta arası geliyormuş. Genelde 3 haftada geliyor. Dediğim gibi o kağıdı getirip arkadaki kısımdan yine aynı yerden alacağım.
Bu şekilde işlem gerçekleşti. Sonra arka kapıdan çıktım ve benim işlemim tamamdı. Diğer kişilerin işlemleri devam ediyordu. Açıkçası yoğunluk vardı ve benim bu gittiğim kurumda mesela ben bir yerde İngiltere vizesini alıyordum ama yanında İsviçre'ye alanları gördüm. Onlar da çoğu depremzedeydi arkadaşlar. Hani o tarz bir kurumda da aslında yoğunluk vardı. Çok böyle boş değildi. Gayet iki kişi vardı. İşte iki güvenlik vardı. Bu parmak izi alanda bir kişi vardı ama orada 5-6 kişilikten daha çok kişi var. Çünkü şey böyle yetişemiyorlar aslında, insan yoğunluğu çoktu. Sadece alan biraz daha dardı, sıkıldım. Dediğim gibi telefonda hiçbir şekilde kullandırmıyorlar. Ama güzeldi. Bakalım ben vizem de gelecek zaten. Belli süreci hazırladım. Yaz okulundan önce gidip geleceğim. Güzel bir deneyim olur umarım. Bunu eksik kalmasını istemedim. Çoğu şey yaptığım için bu dil okulunu da eklemek istedim. İngiltere'yi merak ediyordum. Size tabii ki oradaki tecrübelerimi aktaracağım. İşte dil okulu nasıl, nerede kaldım, nereleri gezdim. Bunların hepsi içerik olarak gelecek. Sizin önerileriniz, merak ettikleriniz falan varsa yorumda bana sorarsanız ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Tabii siz yerleşme imkanı, yok Ankara Antlaşması bitti mesela, onun işlemleri devam ediyor. Bu tarz şeyler sorarsanız çok bilemeyebilirim. Ama benim gibi dil okuluna gideceksiniz ya da turist vizesi falan almaya çalışıyorsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Benim şimdiki size aktarmak istediklerim, deneyimlerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi gösterirseniz de çok mutlu olurum eğer faydalandıysanız. Demek istediklerim bu kadar. Herkese başarılar diliyorum. Umarım herkes hayal ettiği vize sonucuna ulaşır. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere o zaman. Takip alırsanız sizin için daha kolay olur. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Sürekli diyeceklerim bu kadar dedim ama artık bu kadar. Hepinize görüşürüz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.